Bağırsaklarımız bizim hayatımızın o dolambaçlı dediğimiz, çıkmaza girdiğimiz, bazı alanlarda rahat edemediğimiz, kendimizi baskılar altında hissettiğimiz, korkuyla, kaygıyla bize bastırılıp susturulup bir kafese alınmışlık duygularını hissettiğimizde ve çıkmaza girdiğimizde artık bu yolun sonu yok, bu yolun çıkışı yok, bu yoldan çıkamam, buradan kurtulamam gibi gibi o çıkmaz dolambaçlı yolları hissettiğiniz duygu ve düşüncelerden dolayı bağırsaklarımız bize uyarı vermeye başlar. Ben her anda ve alanda her şeyden kolaylıkla ve neşeyle, keyifle çıkarım. Her şeyin bir çıkışı var. Her şeyin bir yolu, yöntemi var. Her şey mümkün. Hayatımdaki değiştirebileceğim noktaları değiştiremediğim bakış açılarım için bağırsağım benimle iletişim halinde. Ben bağırsağımı dinlerim, anlarım. Ben bağırsağımın ne dediğinin farkına varırım. Bağırsağımla ben bir bütün denge uyum içinde yaşarım. Onunla iletişim kurduğunuzda o artık çıkmaza girdiğiniz yollara çıkabilirim, başarabilirim, yapabilirim, ben güçlüyüm, ben karakterliyim, ben kendime güveniyorumları bol bol kendinize yüklediğinizde emin olun bağırsaklarla ilgili konfor alanınızda anında değişmeye başlayacaktır. Çünkü bağırsaklar bize sürekli iletişim halinde olduğu için hem ikinci çakrayı hem de doğurganlık, hem bolluk, bereket vericiliği de alma verme dengelerinde dengede tut hakkına sahip çıkları da bize göstermektedir. Hoşçakalın.